Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte adı Skikan mıydı bir şeydi. Futbol oynuyoruz kısaca. Yani hadi başlayalım. Ben niye buraya geliyorum? Şuradan da başlatılıyor. Teleport. Arkadaşlar bayağı güzel bir oyun. Benim Roblox'ta hesabım silindiği için şu an bu hesaptan devam ediyorum. Karakterimi oradaki gibi yaptım arkadaşlar. Hesabımdaki gibi. Tabi artık eski oldu hesap. Eski hesabımdaki gibi diyeceğim mecburen. Şuradan hop! Nasıl alamadım ya? Hop. Speedrun. Hop. Allah. Bir dakika bile topu alamadım. Speed. Oha. Adam çalım atıyor. Adam çalımla topu getiriyordu bizimki. Lara. At at at. Hoştu bizimki ne oldu? Bir şey yaptı bizimki. Bizimkiler aldı. 3-1 yendik. Tabii ben maçın ortasına girmişim arkadaşlar. Bu arada şuradan forma işareti var. Oradan gelip in form color ve basıp formanızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben Galatasaraylıyım. Ben bizimkinin formasını alacağım. Bizim kalecinin. Bizim kaleci yeşil giyiyordu değil mi lan? Evet, Muslera yeşil giyiyordu. Ama ben yok yabancı ismini söyleyemiyorum ben bunun ya. Beni kaleci lütfen oyun, beni kaleci yap. Lütfen lütfen kaleci olacağım. Ben kaleci kaleci kaleci. Hazır yeşil de giydim, Galatasaray <laughs> olurum. Oluruz. Niye beni oyuncu yaptın? Sana gıcık mı olayım oyun? Alamazsın. Nasıl alamadım? Oha oha. Basma gaza. Hadi bakayım. Deki. Hop deki. Deki. Atamadık. Aleyküm. Oha. Deki bu işe yarıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Deki. Lan ne oldu? Karakter döndü ha. Allah ekber. Bismillah. Allah'ım şeytan emiyim. Oğlum ben niye top tutamıyorum? Oha beyler. Bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Ah. Ya böyle bir şey olamaz.
Bak DC. Ayağından alırım topu. Yo, adam bana vurdu. Adam bana. Ya ben niye kaleci olmadım? Şunu kaleci yaptım. Şunun tipi. Ya niye topu tutamıyorsun kardeşim? Ha, bir sıkıntı mı vardı ha? Vallahi adam. Aha, top benden başlar. DK. DK. DK ile gidiyordu. <laughs> DK. DK bir yere kadarmış. U pas. Beni atlattı. Ama bizim kaleci asla atlatamaz. Aferin lan. Yine de iş yapıyor bu oyuncu. Baba. Şunun tipine baba. Tipe bak. Tipe bak. <laughs> Pas. Speed. Pas. Pas attım yine de konkilerime. Ama almadı bizimki. Speed run. Speed run buraya kadarmış. Speed, speed, speed. Alamadık, alamadık. Adam havaya uçtu. Sen bu takıma fazlalıksın. Top benden başlar. Hop. İki. Dört. Yemiyor. Koş, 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 koş. Ra ra ra. En büyük Galata. Top nerede? En büyük Galata. Top nerede? Adam topu kaçırmış. Koş. Ronaldo'lar bizi yenemez. Biz Galata'yız. Galata Galata en büyük Galata. Ra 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 en büyük Galata. Hadi aslan, aferin. <laughs> Beyler koşun, biz aslanız aslanız. Biz daha hızlı koşarız, biz aslanız ya. Baba DK DK. DK şov ya. Hop hop. Adamın kafasına vurdum. Süper açıyorum. Top bende değilmiş. Topu bana verin. Topu bana verin. Artık top bende olsun artık. Sen istedin bunu. Sen istedin. Yeter artık. Yeter yeter. Süperim bitti. Şimdi sen <laughs> ne oldu lan? DK. DK. Pas. Pas attım. Beyler tutun. Onlara o kişi bir topun peşinde. Koşuyor işte o Galata. Yeter artık. Ver lan şunu. Ver lan. Topu ver. Topu kaçırdı anne. Topumu kaçırdı. O gibi oldu ya. Coutinho. Coutinho. Dökü. Pas. Pas da atamadık. Ama bizimkilere bir şey yapamıyor. Koş. Dönara. Dönara.
Oğlum şu lan nerede? Top nerede? Rıza Baba'nın kamyonu. Ya top nerede? Ya topu bana ver. Ya. Ha tamam, gol attık. <laughs> Arkadaşlar gol atınca şöyle şeyler çıkıyor gitti. Hop. Hop Allah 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 Allah, top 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 nerede? Topu kaçırmış ya. Fenerbahçe ile şeyin maçında gibi olmadı mı? O maçta da bak Fenerbahçe şey çekiyordu, adam topu kaçırdı, arkadaşına pas verdi, gol attı. <laughs> Onun gibi oldu. Konnichiwa! Atamadı Konnichiwa. Konnichiwa. Konnichiwa kalecisi bizi niye itiyorsun? Konnichiwa. Şut Allah. Atamadık. Dönaradan Konnichiwa! IQ adamlar bizi yeniyor. Şu IQ'ya bak ya. Şu da takım bilmiyor. Ya nasıl olabiliyor bu ya? Hocam ben bunu kabul etmiyorum. Beni kaleci yapsaydınız biz win alırdık. Neyse ben Galatasaraylı olmaya devam. Şuradan kırmızımızı alalım. Aslında bize sarı da var ama ben kırmızı almayı tercih ediyorum. Bırak la topu, ben süreceğim. Quaresma. Nasıl Quaresma'ysa. <laughs> Arkamda niye benim Ronaldo yazmıyor? Niye benim arkamda Ronaldo yazmıyor bakayım? <laughs> Adamın kendisi de mavi, saçı da mavi, adamın forması da mavi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada burada şey değiştirebiliyorsunuz. Kıyafetinizi. Mesela Robux'la satıyordu yani şeyleri. Saçları, kıyafetleri. Onları bedavaya alabiliyorsunuz burada. Ya bizim kale burası. Ya bizim kaleye gol atıyor. Bizim kale mi lan burası? Dur bakayım. Ha evet, burası bizim kale değil. Allah. Aga kırmızılar biz değiliz. Ben de kırmızılar biziz zannediyorum. Çocuk. Ya arkadaşlar. <clears throat> Bir şey söyleyebilir miyim? Söyletmediler.
Adam bu sefer cidden saçmaladım ama. Gittim el alem, adamlar orada adamın önüne koydu. Bu sefer bizim kaleci, bakayım panter. Bakayım tipine şunun. Panter panter. Pas pas, adam ne pas diyor. Hop, hadi bak. Bir saniye top bende kalmadı ya. Aga şu topu versene. Bizim kalecinin başı dönmeye başladı. O kadar çok şut geldi ki. Oğlum nasıl alamıyorum ben bunlardan ayağını? Bek, baba, baba. Baba sen bizimkine mi şekil yapıyorsun? Al sen üstü. Surat üstü. Şurada pas. Pas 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 pas. Pas at diyorum sana pas. Bizi duymuyorlar ama Discord'da atardı. Discord'da olsak atardı şu an. Discord'da olsa atardı. Oğlum niye Discord'a gelmiyorsunuz? Bunlardan. Discord'a bu arada bugünler hiç kimse gelmiyor ya. Discord'a bir 200 kişi gelirsek mutlu olurum arkadaşlar. Bizimle beraber kupalarda kasıyoruz Brawl Stars'ta. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah. Koşmuyor, enerji bitti. Ben en son neyden bahsediyorum? Top bana vurdu, top top. Adam o kadar yer ver, bana vurdu ya topu. Bak şimdi pas diyeceğim bak. Bak. Baba. Atmıyor. <laughs> Discord'da değiliz. Senin gibi panterin Allah belanı. Bir şey demeyeceğim, bizim kalecisin. Müşterayı biz parayla aldık. Bunu da parayla aldık. Bunu mumbarla mı aldık? Beyler topu alın beyler. Ankara. Sivas. Ben Antepliyim, hiçbiri değilim. <laughs> Hadi bak. Hadi bakayım. Alırsın. Alır. Atarsın. Alırsın. Alırsın. Ah, ah, aldın. Alırsın. Yeter lan. Alırsın. Adamı yemiyoruz ama. Alırsın. Ya yeter artık. <laughs> Ya kanki ye artık. Kendini havalı zannediyor değil. Ha sonunda yıktık. Aferin yıktık. <laughs> Tut şunları. Tut şunu da tut. Bunlara da.
Hop! Alır alır alırmış. Abi şaka yaptım alırsın diye ya. Siz de şakadan hiç anlamıyorsunuz ama abi ya. Inga, inga. Tamam lan. Ağlama hemen. Su topu gibi. Baba, baba. Bak şimdi senin ayağın altından alamaz mıyım ben onu? Alamazmışım abi. Ben böyle bizim kaleden git lan. Hayır. Tutun şunu. No no no, ben tutacağım. Kaleci iyi misin kanki? Sen benim kaleci yok mu yaparsın? Dökü. Şut. Bam. Hayırdır? Şut. Ah, baba. Uzak. Alırsın. Alırmış. Ha ne oldu lan? Karşında Galatalılar var oğlum. Galatalı varken hiç kimse alamaz. Hop. Şut. Allah alamadık. Süper süper. Süpere bas. Süper Sonic kız. Bizimki aldı ama ben Red Win. Nasıl oluyor bu iş? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.